Cümleten selamün aleyküm arkadaşlar. Daha önce hiç Linux işletim sistemi kullanmamış arkadaşların sanal işletim sistemi kurabildiğimiz VMware Workstation Pro uygulamasıyla nasıl Linux kurabilirler, bununla alakalı ön izleme videoları çekmeyi planlıyorum. Belki de daha önce hiç görmediğiniz Linux işletim sistemlerini tıpkı Windows'a bir uygulama yükler gibi VMware Workstation Pro uygulamasıyla yükleyeceğiz. Yükleme işlemi tamamlandıktan sonra küçük bir arayüzüyle alakalı ön izleme yapacağım. Serinin ilk videosunda Manjaro temelli Mabox Linux'u VMware Workstation Pro uygulamasıyla nasıl kurabilirsiniz göstereceğim. Öncelikle Google'a Mabox Linux yazarak aratıyorsunuz ve görmüş olduğunuz siteye geliyorsunuz. Burada download butonuna tıklayarak I S O dosyasını indirme işlemi yapıyorsunuz. I S O dosyasını indirdikten sonra VMware Workstation Pro uygulamasını çalıştırıyorsunuz ve Create New yazan butona tıklıyoruz. Bir sonraki pencerede Typical yazan seçeneği seçiyoruz ve Next butonuna tıklıyoruz. Sıradaki pencerede I will install yazan seçeneği seçiyoruz ve Next tuşuna basıyoruz. Bir sonraki pencerede üst kısımdan Linux'u, versiyon kısmında da Other Linux altı X Kernel altmış dört bit yazan seçeneği seçiyoruz ve Next tuşuna tıklıyoruz. Bu ekranda sanal işletim sisteminize bir isim verebilirsiniz. Ben sanal işletim sistemime Mabox Linux ismini verdim. Next tuşuna basarak devam ediyorum. Bir sonraki ekranda ne kadar depolama alanı ayıracağınıza dair ekran geliyor. Ben burada diskimde çok fazla yer olduğu için altmış gigabaytlık alan ayırdım. Sizin diskinizde çok fazla alan yoksa kırk kırk beş gigabayt civarında depolama alanı ayırabilirsiniz. Ardından üst kısımda görmüş olduğunuz Store Virtual Disk a Single File yazan seçeneği seçtim ve Next tuşuna basıyorum. Finish tuşuna basmadan önce yapmamız gereken bir takım ayarlar var. Bundan dolayı görmüş olduğunuz Customize Hardware yazan butona tıklıyorum. Burada ilk olarak memory yani RAM miktarını ayarlamamız gerekiyor. Benim bilgisayarımda on altı gigabayt RAM olduğu için ben burada dört gigabaytlık RAM ayarlayacağım. Tabii ki bu RAM miktarını ayarlarken megabayt cinsinden gidiyorsunuz. Ben dört gigabaytlık RAM ayırdığım için dört bin doksan altı megabayt olarak ayarlıyorum. Ardından New C D, D V D SATA yazan kısma tıkladım ve buradaki Use I S O Image File yazan kısmın altındaki Browse butonuna tıklayarak I S O dosyasını gösteriyorum ve aç butonuna tıklıyorum. Son olarak da görmüş olduğunuz Network Adapter yazan kısmı seçiyorum. Burada Custom yazan menüyü seçip V M net sıfır olan seçeneği seçiyorum ve Close butonuna tıklıyorum. Yine alt kısımdaki Finish butonuna tıklıyorum. Son olarak bu Linux işletim sistemini eski BIOS tipinde mi yoksa U E F I modunda mı kuracağımızı seçmek için Edit Virtual Machine Settings yazan butona tıklıyoruz. Gelen ekranda Options yazan butona tıklıyorum ve en alttaki Advanced butonuna tıklıyorum. Burada ben U E F I olarak kurmak istediğim için U E F I seçeneğini seçiyorum ve OK butonuna tıklıyorum. Sanal işletim sisteminin kurulumunu başlatmak için görmüş olduğunuz Power on This Virtual Machine butonuna tıklıyoruz. Bir süre yazılar akacaktır. Bu aşamada herhangi bir müdahalede bulunmuyorsunuz ve görmüş olduğunuz ekrana geldiğimizde işlem yapmaya başlıyoruz.
Burada öncelikle kurulum aşamasını çok fazla zorlamaması için görmüş olduğunuz pencerelerin üzerine sağ tık yaparak bunları kapatıyorum. Mabox Linux kurulumuna başlayabiliriz. Bunun için görmüş olduğunuz Install Mabox Linux yazan ikonun üzerine bir kez tıklıyorum. Kurulum penceresinde ilk olarak sistem dilini seçiyoruz. Daha farklı bir dil seçmek istiyorsanız sağdaki butona tıklıyorsunuz. Dili seçtikten sonra sonraki butonuna tıklıyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi bölge ve İstanbul'u otomatik olarak seçti. Daha farklı bölge ve şehir seçmek istiyorsanız buradan ayarlıyorsunuz. Sonraki butonuna tıklıyoruz. Yine klavyemiz otomatik olarak Q klavye olarak geldi. Burada isterseniz test yapabiliyorsunuz. Burada görmüş olduğunuz gibi ben Türkçe'ye özgü harfleri giriyorum. Herhangi bir sorun olmadığı için sonraki butonuna tıklayarak devam ediyorum. Disk bölümleme penceresine geldiğimizde ben üstteki diski sil seçeneğini seçiyorum. Bunun sebebi sanal bir işletim sistemi kuracağız ve atamış olduğum altmış gigabaytın tamamını kullanmasını istiyorum. Siz normal diskinize kuruyorsanız tabii ki burada elli bölümleme ve benzeri işlemi yapmanız gerekir. Diski sil seçeneğini seçerseniz diskin tamamını siler. Bu kısımdan dikkatli olmanız gerekiyor. Belirttiğim gibi ben sanal işletim sistemi olarak kurduğum için diski sili seçiyorum ve sonraki butonuna tıklıyorum. Kullanıcı tercihleri menüsünde adınız kısmını TeknoDelisi olarak ayarladım. Kullanıcım hesap adını TeknoDelisi alt S S şeklinde ayarladım. Burada herhangi bir değişiklik yapmıyorum. Basit bir şifre girdim. Şifrenin tekrarı olarak tekrar buraya giriş yaptım. Ve en altta görmüş olduğunuz yönetici ile kullanıcı aynı şifreyi kullansın seçeneğine tik atıyorum ve devam etmek için sonraki butonuna tıklıyorum. Kuruluma başlamak için görmüş olduğunuz yükle butonuna tıklıyoruz. Herhangi bir onay istenirse onay veriyoruz ve yükleme işlemi başlıyor. Kurulum işlemi başarılı şekilde tamamlandıktan sonra şimdi yeniden başlat yazan kısmın solundaki kutucuğa tik işareti atıyoruz ve tamam butonuna tıklıyoruz. Şifre ekranında kurulum aşamasında belirlemiş olduğumuz şifreyi giriyorum ve oturum aç butonuna tıklıyorum. Kurulum işleminden sonra ilk açılışta görmüş olduğunuz gibi bir takım paneller karşımıza geliyor. Soldaki panellerde bu işletim sistemi ile alakalı kullanabileceğiniz kısa yolları gösteren iki adet panel var. Burada görmüş olduğunuz iki, dört ve beş paneli sağ tık kill yazan seçeneği seçerek kapatmanızı tavsiye ederim. Gösterdiğim pencereleri kapattıktan sonra Linux çok daha hızlı çalışmaya başlıyor. İsterseniz bu panel üzerinde Update sistemi tıklayarak sistemi güncelleştirebiliyorsunuz. Ya da Mabox Control Center'dan bir takım ayarlar yapabiliyorsunuz. Bir alttaki menüden de istediğiniz herhangi bir uygulamayı kurabiliyorsunuz. Bu ekranın her açılışta karşınıza gelmesini istemiyorsanız görmüş olduğunuz Launch yazan kısmın solundaki tiki kaldırıyorsunuz ve Exit butonuna tıklıyorsunuz. Sonraki açılışlarda bu panel karşınıza gelmiyor. En beğendiğim özellik olarak sağ tık menüsünü söyleyebilirim arkadaşlar. Birçok işlemi sağ tık menüsü üzerinden yapabiliyorsunuz. Burada görmüş olduğunuz gibi isterseniz buradaki menüler üzerinden, isterseniz arama kısmına yazılımın adını yazarak hızlıca ulaşabiliyorsunuz. Sistem bölümünde en altta yazılım ekle kaldır butonuna tıklayarak güncellemeler menüsünden yüklü olan uygulamaları güncelleme işlemi yapabiliyorsunuz ya da yüklü olan uygulamaları kaldırabilir, daha farklı uygulamaları aratarak yükleme işlemi yapabiliyorsunuz. Diğer özelliklerini sanal makine kurarak siz de keşfedebilirsiniz. Ben de eski sürümlere göre çok daha fazla kastığı için maalesef bu kadar ön izleme yapabiliyorum. VMware Workstation Pro ve VirtualBox gibi sanal işletim sistemleri kurabildiğiniz uygulamalar aracılığıyla Linux işletim sistemleri kurabilir, Linux işletim sistemleri ile alakalı bilgi ve deneyim elde edebilirsiniz. Videonun başında belirtmiş olduğum gibi Linux işletim sistemlerini bu sanallaştırma uygulamalarıyla tıpkı bir Windows'a uygulama yüklüyor ve kaldırıyor gibi kullanabilirsiniz. Kurduğumuz sanal işletim sistemini tamamen kaldırmak için öncelikle kapatmamız gerekiyor. Bunun için kaldıracağımız sanal işletim sisteminin üzerine geliyoruz. Sağ tık yapıyoruz. Power menüsüne geldikten sonra sağ kısımdaki Shutdown yazan butona tıklıyoruz. Shutdown butonuna tıklıyoruz. Diskten tamamen silmek için yine üzerine geliyoruz. Sağ tık yapıyoruz. Manage menüsüne geliyoruz. Bu menüde Delete from Disk yazan menüye tıklıyoruz. Yes diyoruz. Artık kurmuş olduğumuz sanal işletim sistemi tamamen silindi. Videonun altına yanlış bilgilendirme yaptığımı düşündüğünüz konuları, eklemek istediğiniz konuları ve önerdiğiniz Linux işletim sistemlerinin adlarını yorum olarak yazabilirsiniz.
TeknoDelisi alt tire S S kanalına abone olur, videoları beğenir ve yorum yaparsanız sevinirim. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.